Hasımları olanlar, kul hakları olanlar, ödeme imkanı bulamayanlar, belki de bulamadan ölecek olanlar, hesap ahirete kalmasın düşünenler, kalırsa da Allah ödesin beni kurtarsın diyenler. Var bunlar, var. Herkesin başında ne, ne belalar var. Onun için İrza-ı Husum namazı, Allah senin tarafından hasımları razı ediyor. Eğer senin helallaşma imkanın kalmadıysa, kalırsa yapacaksın. Kalmadıysa veya adam helal etmiyor. Dünyayı versen helal etmiyorum diyor. Ahirette görüşürüz. Lan ahirette ne garantin var da sen böyle bana meydan okuyorsun ya? Ahiret kimin ya? Allah'ın ya. Sen ne biliyorsun ki Mevla kimi seviyor? Böyle inatçı insanlar da var. Bunları da Allah razı edecek. Bu namaz senenin altı günü kılınır. Aşure gününde, Terviye gününde, Arafe gününde, Kurban Bayramı gününde, Berat gününde, Ramazan'ın son cuması kılınıyor. Bu altı günden biri yarınki gündür. Bu namazın tarifi yetmişinci sayfedir. Şu anda tarife vakti. Kul haklarıyla ilgili helallik alınamayan haklardan ahirette sıkıntı çekme endişesi duyanlar için Ramazan'ın son cuması çok önemli bir namaz var. Şerh-ü Şiratel İslam'da geçiyor. İrza-i Husum namazı. Bu da hasımları razı etme. Kim razı edecek? Allah <laughs> razı edecek. Ama sen imkanın varsa helallaşıyorsun. Ama imkanı olmayan işler var. Sen bir adamla bir hakka giriyorsun, o adam ölüyor. Veya taşınıyor, sen onu bulamıyorsun, veresesini de bulamıyorsun. Veyahut o adamla ilgili bir hak çocuğunun helal etmesiyle olmaz. Para olsa varislerine versen olur da adama tokat atmışsın veya gıybet etmişsin. Şimdi onu çocuğu o gıybet hakkını bağışlayamaz. Şu adama attığın tokadın helallığını çocuğu veremez. Çocuğuna hangi haklar terettüp eder? Tuğlasını gasp etmişsin, tavuğunu, horozunu çalmışsın, işte benim parasını yemişsin falan. O varislere intikal eder. Emanet kitabı kalmış sende, kitabını verirsin. Ne yapacaksın? Çocuğuna vereceksin. Ama gıybet, iftira, sövme, dövme, bu gibi hukuk helallaşması kimden olacak? Sahibinden olacak. E adam öldü, ben de yandım ahirette bu adamla perişan olacağız. Böyle durum var. Ama tövbe ettin. Sen de evvelce bilmiyordun bu işleri diye nasuh tövbesi ettin. E adama imkan yok. Bu gibi durumlarda ahirette hepimizin karşılaşma ihtimalimiz olan hasımlar çıkacaktır. Çıkacaktır. Madem kuluz, yani ne bileyim öyle dümdüz yaşayan, tertemiz yaşayan kaç kişi var bu yaşa kadar? Ramazan'ın son cuması, cuma günü kılınacak düşmanları razı etme namazı.
Bu mübarek namaz sayfa seksen dokuz. Şimdi vaktimiz yok. Bak iftar yaklaştı. Ben uzun uzun namazı tarif edemem. Yazdık bir de niye tarif edeyim? Sayfa seksen dokuzda dergide, Lalegül dergisinin Haziran sayısı, sayfa seksen dokuzun başında Ramazan'ın son cuması kılınacak İrza-ı Husum, düşmanları razı etme namazı. Kaç rekat kılınıyor? Efendim, dört rekat kılınıyor. Rekatlarda neler okunuyor? Şimdi söylemekle kafada kalmaz. Dört rekatta da bildiğiniz şeylerdir inşallah. Bunları okursunuz. Bilmediğiniz sure çatarsa ne yapıyorduk? Onun yerine onun sayısı kadar onun niyetine ihlas okuyorsunuz. İnşallah bildiğiniz sureler rastlar yani. Efendim belki bazı bilmediğiniz de çatar. Bu namazı mutlaka kılalım. Size bir itirafta bulunayım. Hayatta siftah etmedim, kılmadım bu namazı. Yarın kılacağım inşallah. Çünkü artık ölmem yaklaşır. Yaklaşmış. Bu saatten sonra ne kadar daha yaşayacağım? Hala kılmadım ya. Şimdi yarın kılacağım için belki size de tesir eder bu lafım. Bugüne kadar siz de kılmadınız. Var mı kılan? Arkadan bir iki çıktı sanki. Ha burada öyle bir ışık var ki ben evde alışmışım ışıksız, ne rahatmışım ya. Bakamıyorum, hiçbirinizi göremiyorum yani. Neyse, bu kadar ışık ne lazım acaba? Benim yüzümü mü parlatmaya uğraşıyorlar? Efendime sana söyleyeyim. Bizim evde ışık yok, bir şey yok. Normal ışıkla konuşuyoruz ya. Ondan sonra bu şimdi bana o demek böyle bozdu beni. Işık arkadan iki kişi gördüm. Belki direkt arkasında da vardır. Allah kabule karin etsin. Ama bence her sene kılalım. Çünkü bir senede neler olur, kimler ölür, kimler kalır. Helallıklar lazım olur. Şimdi yine yanlış anlaşılmasın. Biz ne demedik? Komşunun tavuğunu çal, öbürünün efendim parasını gasp et. Ondan sonra senede bir bunu kıl. Böyle mi dedik ya? Bunu diyen Allah belasını versin ya. Allah lanet etsin, böyle laf konuşulur mu ya? Biz ne diyoruz şimdi? Şerh-u Şiratil İslam Seyyid Ali Zade Hazretleri. Bütün ulema, evliya bu kitaptan kaynak verir. Efendi Hazretleri, İhsan Efendi hocamızın Ruhul Beyan Tefsiri, bütün kaynaklarda geçer bu. Bu kitapta Er-Risaletü Zevkiye'den alıyor. Ulema ve meşayihin beyanı veçile. Bu şu demektir. Sen dünyada her imkanı kullandın, elinden geleni yapmakla beraber helallik alma imkanı bulamadın. Bazen adam sağken bile gidiyorsun, adam inata bindiriyor, helal etmiyor. Böyle bir şey var mı?
Çok inatçı adamlar var. İlla ahirette görüşeceğiz diyor. Ya ne göreyim senin suratını, ne sen ben benim suratımı gör. Gidelim cennete işte, mahşerde birbirine ne uğraşalım? Adam diyor, yok, illa orada görüşeceğiz. Ahireti şey zannediyor. Halbuki sıkışınca kendi de abdestini bozacak da. Koy verecek alttan üstten ama şimdi zannediyor ki orada da hava atacağım zannediyor yani. Kendi sıkışacak halbuki. Senin de başkasının hakkın hukukun var. Sen te- peygamber misin haşa? E o zaman adam helallik istemeye gelmiş. Durumuna göre helal et kardeşim ya. Helal et, ne var? Ahirete bırakma bu işi. Sonra sorunlu olanlar kolay geçemeyecek sıratı işte. Mesele bu. Yani herkes cennete gidiyor, sen orada bekliyorsun. Niye bekliyorsun? Bizim işlem tamamlanmadı. Falan adam lan helallaşacağız. E bu çok kötü bir bekleme ya. En kötü bekleme yeri millet cennete giderken mahşerde beklemek. Yapmayalım bunu ya. Burada helallaşalım arkadaşlar. Bu işler burada düzelsin. E şimdi benden helallik istemeden nice ölen insan oldu. Bizim İsmail Ağa cemaatinden. Ve çocukken çok beni üzdüler. Ve hakikaten yani öyle de karar verdim, cenazesinde gideceğim, helal etmiyorum diye bağıracağım dedim. Bana neler ettiler, bana ettiler bir kitap olur da söylemiyorum. Çocukluğumdan beri benimle uğraşırlardı İsmail Ağa. E şimdi adamlar öldüler. E ölünce helal ettik. Niye ahirette bu işler çıkmasın? Şimdi onlardan bazıları çok rüyama girer. Ya ben bir evliya görmek istiyorum, iki de bir onlar giriyor rüyama. Ya diyorum helalde yine bir helallik daha istiyorlar, çift dikiş. Ya da biz helal ettik, ahirette sopa mı atıyorlar bunlara diyorum ya. Ya bir daha hususi Fatiha okuyorum adamlara, ikide bir rüyama giriyorlar. E şimdi rüyama girmelerine lüzum yok, hiç de onları düşünmüyorum yani. <laughs> Velakin bu iş böyle. Lüzum yok ahirette mücadeleye yani. E hakikaten hakkıma girdiler. Hakikaten her türlü iftirada da bulundular. Ve neler ettiler? Fiili, fiziki. Abi bunları helal ettik Efendi Hazretleri'nin hatırı için ya. Efendi Hazretleri'nin hatırı için. Ne yapalım yani? E onun için ki başınıza gelse mümkün değil. Kan davalı olurdunuz. Bunların bir misli. Benim işler büyük işler, öyle sizin gibi yan baktı işleri değil. Ama biz bunları helal ediyoruz. Ettik ahiret. Ama yine de belki biz de birinin hakkına girmişiz. Ahirette bu işler çıkar. Onun için sen müsamahalı olursan Allah da sana müsamahalı olur. Celle Celle. Elâ tuhibbûne en yagfirallâhu lekum. Allah'ın sizi affetmesini istemiyor musunuz diyor.
Siz de affedin diyor.
Yarınki gün yine en önemli mesele İrza-ı Husum namazıdır. Düşmanları razı etme namazı. Bunu Abdülkadir Geylani, Seyyid Alizade Hazretleri vesaire e, ulema naklediyorlar. Bu namaz dört rekattır. Yani dünyada sen bu namaz yedi vakitte kılınır. Kul hakları üzerimizde olabilir. Hasımlar alacaklar olabilir. Dünyada biz bunları helallaşmak istemişizdir. Helallik vermemişlerdir. Veya sen ona helallik verecek imkanı bulamamışsındır. Para üzerinde kalmıştır. Sen fakir olmuşsundur. Veya işte efendim o ölmüştür, varislerini bulamamışsındır. Vesaire. Varislerini de razı etmen bir imkandır ama adamın kendi razı olacak mı? O da ayrı bir davadır öldükten sonra. Onun için bu gibi elimizden gelen helallaşma fasıllarını icra ettikten sonra maddi bir zarar verdiksek veyahut haysiyetini, şerefini rencide ettiysek, özür dileyerekten, gönlünü aldıktan, helal ettim, haklarını helal et, helal olsun diyebilsen ne ala. Ama mutlaka hepimizin yaşadığımız süreçte helallik alamadığımız, imkan bulamadığımız veya karşı taraf inadından dolayı helallik vermediği olaylarla karşı karşıyayız. Bundan dolayı bu namazı mutlaka e, yedi vakitte, yani yedi günde gecede kılınıyor. Bu namaz nasıl kılınıyor? Efendim dört rekattır. E, dört rekatta bir selam veriliyor. E, birinci rekatta Fatiha'dan sonra on bir kere Kulüvallah okunuyor. İkinci rekatta Fatiha'dan sonra on bir Kulüvallah, üç kere Kulüyal Kafirun okunuyor. Üçüncü rekatta Fatiha'dan sonra on bir Kulüvallah, peşine üç kere El-Hakimü't Tekâsür okunuyor. Dördüncü rekatta Fatiha'dan sonra yirmi beş Kulüvallah. Diğer üçünde hep on bir on bir gitti. Dörtte yirmi beş Kulüvallah, peşine üç kere Ayetel Kürsi okunuyor. Sonra bu namazın sevabını namazdan sonra dua diyor. Ya Rabbi kendim benden ne alacaklı olanlar varsa, benim helallik alamadığım, razı edemediğim kullardan, mahşerde karşılaşacaklarımızı sen biliyorsun Allah'ım. Sevabını onlara, onların divanı, amel defterine benim tarafımdan ulaştır derse Allah-u Teala kıyamet günü kendi irade ve meşiyetine bağlı olarak, yani tabi Allah-u Teala murad ederse demek istiyor. Ama bu bir çaredir. Kendisinden alacaklı olanların işlerine karşı o kişiye kafi gelir. O kişiyi kabrin şiddetlerinden kurtarır. Davalarını kıyamet günü razı kılar. Mevla ne murad ederse onu yapar. Biz elimizden gelen helallaşma şeylerini icra edelim, şartlarını yerine getirelim. Oldu olmadıysa da bu namazı yine kılalım. Çünkü bu bizim için büyük bir imkan vaat ediyor.
Düşmanları razı etme namazı. Ey Allah'ın rızasını arayan mümin kardeşim! Şu müjdeyi kalbine nakşet ki, helallik almak için elden geleni yaptıktan sonra, kıyamet gününde hasımlarını razı etmek niyetiyle Ramazan ayının son cuma günü dört rekat namaz kılabilirsin.
Bu babda kılınacak namazın tarifi hakkında Abdülkadir Geylani ve Seyyid Ali Zade rahimehumallah gibi ulema şöyle demişlerdir. Ruviye ennehu men salla ala niyyeti irdai husamaihi yevmel kıyameti arba'a raka'atin bi teslimetin vahidetin ve yakra'u fi'r rak'atil ula ba'del Fatiha kul huvallahu ahadun ihda aşrete marreten ve fi'th-thaniyetil Fatiha ve kul huvallahu ahadun ihda aşrete marreten ve thelâfe marratin kul ya eyyuha el kafirun ve fi'th-thalithetil Fatihate ve ihda aşrete marreten kul huvallahu ahadun ve elhikumut tekâthuru thelâfe marratin ve fi'r-rabi'atil Fatihate ve kul huvallahu ahad hamseten ve işrine marreten ve ayetel kürsiyyi thelâfen thumma yec'alu thevâbeha li husamâihi ve yekul Allahümme belliğ thevâbe hâzihi salati ila divanil husamâi yekfîhi Allahu emrahum yevmel kıyameti in şâ'allahu teâlâ ve hallasahullahu teâlâ min ahvalil kabri ve yurdi husamâehu anhu yevmel kıyame. Bu faziletli namazın kılınışı. Abdülkadir Geylani ve Seyyid Ali Zade rahimehumellah gibi büyük alimler şöyle buyurmuşlardır. Kim ki kıyamet gününde hasımlarını razı etmek niyetiyle bir selam ile dört rekat namaz kılar ve birinci rekatta Fatiha'dan sonra on bir kere Kul hüvellahu ehad İhlas suresi okur. İkinci rekatta Fatiha'dan sonra on bir kere Kul hüvellahu ehad ve üç kere Kul ya eyyühel kafirun Kafirun suresi okur. Üçüncü rekatta Fatiha'dan sonra on bir kere Kul hüvellahu ehad ve üç kere Elhakümüt Tekasür Tekasür suresi okur. Dördüncü rekatta Fatiha'dan sonra yirmi beş kere Kul hüvellahu ehad ve üç kere Ayetel Kürsi okur. Sonra ellerini açıp şöyle dua eder. Allahümme ballig sevabe hadihi salati ila divanil husama. Ey Allah, bu namazın sevabını hasımlarımın amel defterine ulaştır. İşte o zaman Allahu Teala dilerse kıyamet gününde hasımlarının hakkından onu kurtarır. Kabir azabından korur ve düşmanlarını kendisine razı eder. Bu babda kılınacak namazın vakti hakkında Abdülkadir Geylani ve Seyyid Ali Zade rahimehumallah gibi ulema şöyle demişlerdir. Rava Abdülkadir'il Ceylani kuddise sirruhu. Yusalli hâzihi salate fi seb'ati evkatin evvele leyletin min Recebe ve leyleten nisfi min Şa'ban ve ahire cumu'atin min Ramazan ve yevmeyil ideyni ve yevme Arafete ve yevme Aşura'a.
Bu namazın en faziletli yedi vakti. Ey ahiret endişesi taşıyan mümin! Bu namazı şu yedi müstesna vakitte kılmak daha faziletlidir. Recep ayının ilk gecesi, Şaban ayının on beşinci gecesi, Berat Kandili, Ramazan ayının son cuma günü, Ramazan bayramı günü, Arefe günü, Kurban bayramı günü, Aşura günü, Muharrem'in onuncu günü. Ey Allah'ın kulu! Bu namaz senin için bir kurtuluş vesilesi olabilir. Düşmanlarının hakkını ödeyemezsen Allah bu ibadetin hürmetine onları sana razı edebilir. Kabir dehşetinden korunmak, kıyametin korkunç hesabından kurtulmak için bu fırsatı ganimet bil. Unutma ki kul hakkı en ağır yüklerdendir. Bu namaz o ağır yükün hafiflemesi için bir rahmani lütuftur. Allahu Teala cümlemizi hasımlarına karşı mahcup olmayan, kabir azabından emin kullarından eylesin. Amin.